İlk Tabiat Tarihi Müzesi. Ulisse Aldrovandi. Ulisse Aldrovandi 10 Kasım 1603 tarihinde jeoloji kelimesini icat eden herif. Bu kendi koleksiyonlarını Bologna şehrine bırakıyor. Vasiyetnamesinde diyor ki üçe bölün diyor koleksiyonu. Bir, zoologiya. İki, botanik. Üçüncünün adı yok. Geologia diyelim diyor. İ ile yazmış hocam. Geologia diye yazmış. Ulisse Aldrovandi'nin müzesini git gör, şu anatomi bilmem ne. Ondan sonra onun yanına geç. Kont Luigi Marsili. Kont Luigi Marsili kimdir diyeceksin. Efendim Boğaz'da iki akıntı var ya. İlk ölçen herif.
Ha.
Ya bizim Boğaz'da. Ne işi var herifin burada diyorsun. Bu adam asker.
Merak.
Bırak, ah hocam. Ah hocam merak. Merak. Çünkü Yunanlı balıkçılar yani Rum balıkçılar diyorlar ki efendim diyorlar biz ağırlık sallandırarak karşıdan karşıya geçiyoruz. Herif <laughs> iki akıntıyı kullanıyor. Marsili demiş ki bunu bir ölçelim. Dünyadaki ilk deniz bilimi kitabının yazarı.
Bak.
Fizikle hem de Fransızca yazmış herif. İtalyan. Physique de la mer.
Evet. Kaldığınız yerden devam edin. Ben Bologna Üniversitesi ile girdim araya.
Evet.
Yoksa Ali Hoca'nın sözünü kesmiştik. Ali Hoca'ya vereceğim.
Hayır, biz Ali Hoca'ya sen eğitimi sordun.
Tabii.
Ali Hoca devam etsin. Çünkü yani hepimizden daha eski bu işin sıkıntısını yaşayan.
Tamam, buyurun hocam. Şeyden kaldık daha doğrusu. İskeletten girdik de onun için.
Ha, ben sapladım dedim ya.
İskeletten, evet.
Yani bizdeki iskeletler de Cumhuriyet'ten beri. Ondan önce hiçbir şey yok.
Şimdi televizyona bir sürü hoca çıkıyor. Efendim son zamanlarda evrimle ilgili anlatıyorlar. Ve ellerinde bir makale, efendim Science'de bu çıktı. Nature'da bu çıktı. Sanki benim halkım akşam sabah Nature ve Science okuyormuş gibi. Arkadaşım ilk olarak göreceksiniz, öğreteceksiniz, eliniz değecek. Eğitimde bu esastır. Görmeden çocukluk yaşından başlayarak ilk olarak göstereceksiniz, eğiteceksiniz, anlatacaksınız. Görmeyen bir adama anlatmamız mümkün değil. Sizin müzeniz yok. Herhangi kutuplara gitmiş bir adamınız yok. Denizin altına girmiş olan birisiniz yok. Bir hoca var, jeolojik olarak gitmiş, sağı solu görmüş gelmiş. Onu da gözümüz gibi koruyoruz. Başka doğru düz gidip de başka da jeolojik gözlem yapan adamımız da yok. Yani sizin çöllerde, efendim o yağmur ormanlarında, denizlerin dibinde, üstünde, bilmem nerede gözlem yapmış, araştırma yapmış adamınız var mı ki çıkmış da burada ahkam kesiyorsunuz? Bu mümkün değil. Yani ilk olarak bakın coğrafyada bir şey vardır. Bir yere böyle bir kazık çakarlar. Buna nirengi noktası derler. Ondan sonra ona göre yönlerini ve konumunu ona göre yaparsın. Biz ilk olarak bir yere bir şey kazık çakalım. Bizde eğitim olmadı. Bizde ne sanatla ilgili ne bilimle ilgili doğru dürüst bugün dünya ölçeğinde herhangi bir şey olmadığı için bizim nirengi noktamız yoktur.
Ve Cumhuriyet'ten bu yana belli insanlar yetişmeye başladı. Şimdi gelelim eğitime. İzin verirseniz şöyle bir beyin yapısından ilgili bir şeyden başlayayım.